Varlıklı ve salih birinden iyilik görmeye işarettir. Dut yaprağı görmek, elbiseye yahut zikr ehli bir insana alamettir. Dut görmek bazen etrafındaki insanların rızkında, mevkiinde gözleri olduğuna işaret eder. Beyaz dut, hayırlı kısmete delalet eder. Kara dut, neşe, eğlence, bazen de aile içi münakaşaya alamettir. Ham dut görmek, gönül işlerinde hayal kırıklığına işaret eder. Mevsiminde beyaz dut yemek, ticaret ehli için kazanca, memur için maaş artışına, hasta için şifaya, evli için evlada işarettir. Mevsimi dışında dut yemek, keder ve mihnete delalet eder. Siyah dut yemek, menfaate, altına ve bazen aile içi geçimsizliğe alamettir. Beyaz dut ise gümüş ve dünyalığa işaret eder. Kırmızı dut yemek, dindarlık, sağlam itikat ve sıhhate işarettir. Sarıya çalan dut, hastalığa delalet eder. Kirmani der ki, beyaz dut yiyen kimse cömert bir kişiden menfaat görür. Caferi Sadık der ki, siyah dut görmek, zevce ile münakaşaya işarettir. Aynı zamanda altına delalet eder. Umumiyet.